Selam.
Selam. Hı hı.
Şimdi e, bugün size e, kızımız Güneş'in vatandaşlığı ile ilgili nasıl bir süreç işledik, ne yaptık, hangi belgeleri topladık gibi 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 sizin de yorumlarda sorularınız vardı. Birazcık onlardan bahsedelim istiyoruz. İlk videoda zaten e, Görkem'le ilgili çok detaylı bilgi vermiştik ve o video uzun oldu. Ama teşekkür ederiz. E, Hiç beklemediğimiz bir izlenme sayısına ulaştı ve hala izlenmeye devam ediyor. Çok teşekkürler izleyen herkese, yorum yapan herkese. E, yorumlarda dediğim gibi e, çocuklarla ilgili bu süreçte neler yapıyoruz, nereden başlıyoruz birkaç soru vardı. Şimdi başlayalım. Biz birazcık yine toparladık. E, birkaç not aldık. Görkem sen anlat istersen, yine senden başlayalım.
Olur.
Nasıl oldu?
Şimdi çocuklar için iki yol var.
Güneş. Heh.
Ee, birinci yol, eğer vatandaşlık sürecinizde bir çocuğunuz varsa bu başvuru sürecinde, o zaman bütün evrakları, kendinize ait evrakların hepsini
Güneş uyandı. Güneş uyandı. Bir saniye. Güneş uyandı az önce. O yüzden <laughs> böyle ufak bir ara vermek durumunda kaldık. Şimdi devam edelim. Görkem sen başla istersen.
olur. Şimdi zaten Güneş doğduğu andan itibaren ben Romanya vatandaşı olduğum için doğuştan gelen bir hakkı var Romanya vatandaşlığına başvuru için.
Hı hı. Böyle bir hakkı doğuştan kazanmış oluyor.
Açıkçası bir başvuru süreci değil, bizim Güneş'in hakkını talep etme sürecimiz gibi bir şey söyleyebiliriz bizim durumumuzda bunu.
Evet. Doğru. Evet.
Ee, ne yaptık? Biz Güneş işte kış bebeği olduğu için ee, biz bu süreci hemen halletmek istemedik açıkçası.
Şubat doğumlu.
Nasıl olsa hakkımız benden kaynaklı durduğu için.
Doğru.
Biraz bekledik ve
Soydan gelen bir hakkı var. Çünkü sen iki bin on dokuzda bu arada Görkem'inki onaylanmıştı.
evet,
Belki ilk videoyu izlemeden direkt bunu izleyenler olur. Sadece çocukları için başvuru yapmak isteyenler olur. Ee, Güneş de iki bin yirmi iki doğumlu bu arada.
doğru.
Yani arada birkaç yıl bir fark var.
Tabii, tabii. Biz de yaklaşık bir yıl bekledik.
Hı hı.
Yani bizim Güneş için doğum belgesi talebimiz yaklaşık Ocak ayında, iki bin yirmi üçün Ocak ayında oldu.
Doğduktan sonra bir yıl. Doğru.
İşte senin nüfus cüzdanı fotokopin, benim vatandaşlıkla alakalı doğum belgem, vatandaşlık belgem, pasaportum ve Güneş'in hastaneden verilen doğum belgesi.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla beraber bir de oturduğumuz yerin e-ikametgahıyla beraber biz başvuruda bulunduk. Tabii tabii.
Türkiye'deki tabii ki. Bizim zaten yurt dışında bir e, ikamet ettiğimiz bir yer.
Zaten ben başvururken bizim evlilik belgelerimiz, işte dokümanlarımız falan zaten benim dosyamda olduğu için çok çok büyük bir belge talebi olmadı açıkçası burada.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Hani benim sadece ekstra bunları göstermem, senin kimliğini göstermem ve Güneş'in doğum belgesi yeterli oldu. Ee, Ocak yirmi iki miydi? Bakalım.
Bak bakalım.
on iki Ocak'ta biz doğum belgesi için başvurmuşuz.
Hı hı.
Ee, yirmi iki Şubat'ta da doğum belgesini almışız Güneş'in. Yani bu Romanya hükümetinden onaylı, kaşeli, işte soğuk damgalı yirmi üç, pardon çok özür dilerim.
iki bin yirmi üç. Hı hı.
Yani yaklaşık bir buçuk ayda Güneş'in doğum belgesi gelmiş.
Hı hı.
Biz altı Mart'ta pasaport başvurusunda yaptık. Pasaport başvurusunda da e, yaptığımız tek şey pasaport bedeli altmış euro yatırmak ve Güneş'le Güneş'in fotoğrafını çektirmek oldu orada.
Evet, onu istediler konsolosluğa. Hep birlikte gittik. Bu arada şu, şu detayları da verelim burada.
Tabii.
Ee, hemen sırası gelmişken. Mesela benim o gün çok böyle yoğun olduğum bir zamandı. Yani Güneş'ten kaynaklı. Güneş'le zaten tek başıma ilgilendiğim için vesaire. Ee, annenin de gitmesi gerekiyor mesela şeye, e, konsolosluğa o esnada.
Bütün görüşmelere.
Yani hani ben zaten e, Avrupa Birliği vatandaşı değilim. Görkem Avrupa Birliği vatandaşı ve dolayısıyla Güneş zaten ondan kaynaklı böyle bir hak elde ediyor. Başvurunuzu yapıyorsunuz pasaport için, e, pasaport fotoğrafı için ve pasaportun başvurusu için e, konsolosluğa çağırdıklarında mutlaka annenin de orada olması gerekiyor dediler bize. Ve ben işte hani ben niye gidiyorum gibi bir şey söylemiştim ama hani sen, sen gitmen yeterli değil mi gibi. Ama şey yani ben de gittim. E, böyle bir durum olacaksa sizin de yani çalışan anneler olabilir aranızda vesaire. Ona göre bir zaman aralığı ayarlamanız gerekebiliyor e, kendinize. Bunu da söyleyelim burada. Anneyi de hep orada istiyorlar bebeğin başvurularında.
Tabii ki. Senin, senin yüzde yüz onayının olması lazım.
Hı hı.
Yoksa diğer türlü başvuru yapamıyorsun zaten.
İyi, evet doğrudur. Öyledir.
altı Mart'ta pasaport başvurusunu yaptıktan sonra on Mayıs'ta da bizim pasaportunuz hazır. Gelip alabilirsiniz diye aradılar.
Tamam. Ee, şunu, bir de şunu söyleyeceğim. Ee, galiba şöyle bir şey değil mi? Yani biz nasıl Türkiye'de bir bebek doğduğunda gidip bunu nüfus müdürlüğüne bildirmekle yükümlüyüz. Yani bu çocuğun nüfus cüzdanının oluşması için vesaire bunu bildirmek zorundayız.
Tabii.
Güneş e, soydan kaynaklı bu hakkı almış olsa bile bunu bizim Romanya hükümetine bildirmemiz gerekiyordu ki e, vatandaşlık onayını alabilelim. O yüzden bu e tabii yani hani nereden haberleri olacak işte onu anlatmaya çalışıyorum aslında.
E nereden haberdar olacaktık?
Şey gibi de düşünülebilir çünkü hani zaten babası bu çocuğun ya da annedir belki sizde. Yani babası annesi yani herhangi bir e, ebeveyni Avrupa Birliği vatandaşıyken niye ekstra böyle böyle işlemlere gerek var gibi bir şey düşünülebilir. Bu tamamıyla yasal olarak oradaki hükümete de e, bu çocuğun e, doğduğunu bildirmek.
Tabii.
O yüzden bu işlemleri yaptık.
Biz bu vatandaşlığı Romanya'dan alıyoruz. Bir de burada ekstra da şöyle olacak. Yine biz danışmanla ilerledik. Burada onu da söylemekte fayda var. Bunu kendimiz yapmadık.
Tabii.
E, çünkü bu dokümantasyonları ve bunların çevirilerini ben Romence bilmiyorum. Sen, sen de bilmiyorsun.
Hı hı.
Bunun için mecbur bir danışmana ihtiyacımız oldu ve onun üzerinden hallettik. E, o konuda da hani biz bunu kendimiz yapabilir miyiz? Gitsek bizim bebeğimiz oldu alın konsoloslukta bu doğum belgesi gibisinden bir başvuru olduğunda da sanıyorum ki e, hoş karşılanmayacaktır. Yani bunun Romence çevirileri, böyle bir şeyin olduğunu anlatan işte dilekçeler, şunlar bunlar falan filan da olacaktır.
Anladım. Hı hı.
O yüzden o tarafta da bir bilen kişiyle gitmenizde fayda vardır diye düşünüyorum.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi biz e, videonun başında şeyden bahsetmiştik. Bizim sürecimiz iki bin on dokuzda onaylandı ama Güneş'in iki bin yirmi iki doğumlu olduğundan bahsetmiştik. E, burada Görkem'in bu başvuruyu yaptığı, e, arkadaşları vardı mesela. İlk videoda yine bahsediyoruz onlardan. Onların, e, çocukları halihazırda zaten büyüklerdi, yani hani doğmuşlardı. Onlarda süreç farklı izliyor. Siz de vatandaşlığınızı aldıktan sonra bir bebek sahibi olabilirsiniz. O zaman bizim gibi ilerleyecek süreciniz. Ama eğer siz vatandaşlığı aldığınızda sizin zaten e, hali hazırda çocuklarınız varsa o zaman farklı işleyecek. O zaman e, Görkem, yanlış hatırlamıyorsam e, senden istenilen belgelerin arasında yine çocuğunun da e, nüfus cüzdanı fotokopisidir, belgeleridir. Böyle belgeler isteniyordu sizden.
Orada biraz daha fazla Özge.
Evet, orada biraz daha farklı işliyor.
Çünkü Romanya vatandaşı olmadığı için işte onun işte bilmem nedir, şunları bunları daha fazla oluyor.
Hı hı hı.
Onları apostil ettiriyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun gibi farklı farklı işlemler var.
Evet. Onu biz tabii ki biz vatandaşlık sonrasında bir bebek sahibi olduğumuz için çok yorum yapmamız doğru değil. Ama bu süreçten farklı, e, o süreç, onu belirtebiliriz değil mi? Kolay, rahatlıkla.
E farklı. Orada da şöyle oluyor. Bütün herkesin pasaportu bir arada geliyor. Vatandaşlık belgesi ve doğum belgesi. Mesela şöyle durum.
Hı hı.
Güneş'in bir vatandaşlık belgesi yok. Vatandaş olarak doğduğu için benim sonradan aldığım için vatandaşlığım, benim bir vatandaşlık belgem var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Güneş'te o yok. Zaten vatandaş. Yani gidip.
Tatlımız.
Evet evet öyle bir durum.
Tatlış. <laughs>
Mesela ilk ço- yani çocuklu başvuranlarda onlara da bir vatandaşlık belgesi düzenleniyor. Onlar da sonradan vatandaş olduğunu ispat edecek şekilde.
Aha. Aha, anladım. Ee, ya şey, biz çok önemsiyoruz bunu bu arada. Görkem de ben de ve çok mutluyuz Güneş'e böyle bir, e, yol açabildiğimiz için demek doğru olur sanırım. Çünkü, e, yani iyi bir vizyon bence. Görkem de öyle düşünüyordur. E, eğitim açısından gibi gibi.
Ben şöyle bir gireyim konuya. Yani özellikle son dönemde pek çok arkadaşımdan da duyduğum durumda e, çocuklarını özellikle üniversite durumunda yurt dışında okutmayı planlıyorlar ve işte Türk vatandaşı olduğu için e, bunlarla alakalı pek çok yorucu işlemlerde bulunuyorlar. Bizim buradaki en büyük avantajımız böyle bir duruma ihtiyacımız olmadan Avrupa'nın her yerinde üniversite. <laughs> Sen onaylayabilirsen lise <laughs> gibi şeyleri
Okuyup <laughs> ben açıkçası lisede gitmesini istemem. Yani çok.
okuyabilecek durumda olması. Yani şöyle tabii ki Türk birisi de gidiyor, örnek veriyorum Avusturya'dan tıp, diş hekimliği ya da bir mühendislik okuyabiliyor ama onların yabancı ülke kontenjanları e, çok sınırlı.
Hı hı.
Örnek veriyorum beş yüz öğrenci alıyorsa bunun yirmi öğrencisi yabancı ülke kontenjanından oluyor ve orada başarı sıralamasında o ilk yirmiye girmen gerekiyor Türk olarak. Ama kalan dört yüz seksen kişi Avrupa Birliği'nden direkt olarak e, talep edilebiliyor. Oradaki sıralama dört yüz seksen olmalı. Bu çok büyük bir avantaj.
Görkem, e, <laughs> Mühendis olduğu için muhtemelen böyle bu kadar bunları detaylı detaylı araştırmıştır ve bize anlatıyordur. Benim bu kadar şey bir detaylı bir bilgim yok tabii ki.
Burada farklı durumlar da var. Bizim yurt içinde. Mesela şu an Romanya vatandaşı olduğu için üniversite zamanında çocukları, yani belki büyük çocuğu vardır lisede okuyan ya da işte üniversiteye hazırlanan, onlara söylemekte fayda var bunu. Yabancı öğrenci statüsüne geçebiliyorsun çift vatandaş olduğun için. Yani Romanya
Ya o çok önemli gerçekten.
vatandaşı olduğu için ya da Avrupa Birliği ya da yabancı öğrenci statüsü sınavına girip Türkiye'deki yabancı öğrenci kontenjanından da bir yer elde edebiliyorsun ve bu çok fazla olmadığı için ülkemizde yani standart bir yer kazanmaktansa daha iyi bir bölümü bu şekilde kazanabilme imkanları var.
Çok mantıklı.
Evet.
Yani yine Türkiye'de okuyacak ama e, yabancı vatandaşlığı olduğu için, yani A B vatandaşlığı olduğu için böyle bir kontenjandan yararlanmak yani harika bir şey tabii ki.
Tabii. Ya tabii Türkiye'de okutmak ister, bu imkan istemez. Bu tamamen ebeveynlere kalıyor.
Ya bunu bir de tabii kesinlikle, yani bunu bir de hani bizim bildiklerimiz belki sınırlı olabilir vesaire ama yani siz de Google'a yazıp ya da herhangi biriyle görüşüp çok rahat zaten Avrupa Birliği vatandaşı olan çocukların ne gibi avantajları var eğitim konusunda bunları araştırabilirsiniz.
Bunda bir şey diyemem. Tabii tabii tabii.
Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de de bazı okulların e, yani daha küçükken, yani üniversiteden bahsetmiyorum, lise olabilir, belki ilkokul dönemi olabilir.
Onları biz de araştırdık.
Bazı okulların yabancı uyruklu öğrencilere bir kontenjan açtığını biliyorum ve bunlar hani e, nispeten daha iyi okullar diye nitelendirebileceğimiz okullar e, olabiliyor. O yüzden yani dediğim gibi Görkem'in de benim de e, çocuğumuz için çok önemsediğimiz bir konuydu. E, çünkü şuraya da birkaç bir şey yine yazmıştım. Onları da unutmamak, bir taraftan toparlamak istiyorum ama hep böyle eğitiminden bahsettik. Yani gezip görmesi bile buraları kolaylıkla çok önemli.
E, tabii tabii.
Hani şimdi vize almak için bir sürü problem yaşayabiliyoruz.
Vize alamıyorsun.
Yani Türkiye'deki statünüz ne olursa olsun size ret verebiliyorlar. Bu bile can sıkıcı bir şey. Ya da bunun için ekstra bir maddi kaynak ayırmak durumunda olmanız vize için, bu bile can sıkıcı bir şey. Eğer böyle bir şansınız varsa çocuklarınız için de bu vatandaşlığı mutlaka almanızı biz, yani ertelememenizi tavsiye ederiz. Çünkü kolaylıkla bu çocuk Avrupa'ya gidip gezip görebilir.
Kesinlikle.
Ee, oradaki kamplar oluyor mesela, o, o kamplara katılabilir. Yani şey, bakış açısını genişletmek çocukların önemli bir şey. Biz daha yeni anne babayız ama aranızda daha deneyimli olanlarınız vardır ve eminim ki bize katılacaksınız. Ee, böyle önemsediğimiz bir konuydu ve e, mutluyuz ya Güneş'e böyle bir şey armağan edebildiğimiz için. Umarım o da mutlu olur.
İyi, hayatına ekstra, ekstra bir seçenek katmış olabilir, değerlendirebilir.
Olacaktır ya. <laughs> Olacak. Tabii.
Yani şu açıkçası kendimize sorduğumuz bir soru olsun ikimizin de.
Hı hı.
Böyle bir imkanım varken Hayat planlamanı ne şekilde devam ettirirdin, aynı kalır mıydın, kalmaz mıydın konusunda muhakkak bir tırnak işareti açılırdı.
Değil mi?
Şöyle de yapabilirdin söyleyebilirdik rahatlıkla.
Evet. Yani masraf konusuna gelince buna ben burada çok girme taraftarı değilim açıkçası.
İşte bir pasaport bedeli var altmış euro.
Söylemeyelim çok şeyi.
Yani başka da bir şey yok.
Pasaport bedeli var. Bir de e, bir ekstradan işte biz e, bir danışmanla ilerliyoruz. Ona bir ödeme yapıyoruz tabii ki, bu var. Buna çok girmeyeceğim. E, kişiler kendileri de ilerleyebilirler. E, bunu yazanlar oldu. Kendilerini pek, pek tabii yani kendiniz ilerleyebilirsiniz.
Tabii.
Dolayısıyla e, ödeme tabii ki euro bazında olacaktır. Ama e, çok net bir rakam vermek istemiyorum açıkçası bu videoda.
Ya bu, bu, bu tamamen kişiye bağlı. Senin de benim de böyle bir vaktim yok.
Sadece
Ee, bunu takip edebilecek ekstra bir zamanımız yok.
evet. Evet.
Gücümüz yok. Özellikle çocuktan sonra.
Evet. Evet.
Ayrıca böyle bir vaktim olsa bile o vakti cidden güneşte geçirmek isterim. Bunu ayırmak istemem.
Bir de bir de yani hani işini bilen birine bırakmak her zaman için çok daha mantıklı, her işte olduğu gibi.
Her, her iş öyle. Her iş öyle.
Sadece burada ufak bir detay belirteceğim. Biz Görkem için ayrı bir ödeme yapmıştık. Ee, Güneş için e, yine tekrardan işlemler ilerlediği için, ayrı Güneş için ilerlediği için onun için ayrı bir ödeme yaptık. Yani vatandaşsanız çocuğunuz için de e, hiçbir bedel ödemeden e, bir pasaporta, bir vatandaşlığa sahip olamıyorsunuz diyebiliriz. Yani yine de ödeme yapmanız.
Biz olamadık. Hani kendileri böyle bir danışman ya da böyle bir bilirkişi tutmak istemezlerse bunu ödemeden olabilirler.
Ha tabii tabii. Tabii tabii aynen. Ama yani yine hani o belgeler için belki orada işte apostil ettirmek, Romanya'ya gitmek belki. Yani bir bütçe ayırmak gerekiyor diyelim.
Biz, biz o tarafını açıkçası aynen bilmiyoruz da, uğraşmadık da.
Çok girmeyelim buraya. Aynen biz bilmiyoruz diyelim.
Yani bizden talep edilen belgeler ve sürecimiz bu şekildeydi.
Evet evet.
Baktığımız zaman e, Güneş'in doğumunu ibra ettiğimizden sonra beş ay sonra Güneş pasaportunu aldı.
Hı hı.
Bu çok az bir zaman dilimi. E, bütün belgeleri, şunları bunları falan hayatı boyunca kullanacak bunu diye düşünüyorum.
Şey, kısacası e, biz ona böyle bir fırsat tanımak istedik e, ve bunu başardık. Umarım o da mutlu olur. E,
Biz geçirdiğimiz süreci paylaştık sizlerle. Durum aslında çok kısa, çok da sade. Ee, elde edilen avantaj bizim gözümüzde çok büyük. Ee, siz de bu videoyu izliyorsanız siz de böyle düşünüyorsunuzdur diye düşünüyorum.
hı hı.
Ee, bizim bahsettiğimizin dışında ekstra bir sorunuz ya da öğrenmek istediğiniz bir durum olursa yorum yazarsanız biz de cevaplamaya elimizden geldiğince çalışırız.
Evet. Aynen. Oradan cevaplamaya çalışırız yorumlardan. Ee, ona böyle bir fırsat tanıdık. Umarım e, mutlu olur ki ben olacağını düşünüyorum Güneş'in. E, böyle siz de bu yoldaysanız eğer e, umarım hepinizin kolaylıkla ilerler bu süreci. E, zaten bu bahsettik hangi belgeleri topladık, neler yaptık, ne kadar sürede e, sonuçlandı başvurumuz. Yine sormak istediğiniz şeyler olursa Görkem'in de dediği gibi yorumlara yazarsanız yardımcı olmaya çalışırız. Oradan da dönüş yaparız size. Biz Güneş'e böyle bir fırsat tanıdık. Onun mutlu olacağını düşünüyoruz. Ee, iyi bir hayat kolaylığı sağlayacağını düşünüyoruz ona. Özellikle ilerisi için, özellikle eğitimi için. Ee, umarım o da çok mutlu olur ve umarım e, kolaylıkla e, ilerler e, sizin de süreciniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Değil mi?
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.